Herkese merhaba arkadaşlar. Mor çiçek başlasın mı? Mor çiçek, mor çiçek, mor çiçek!
En son Voldemort'la savaşıyorlardı da pardon. Herkese Voldemort'suz günler. Ay, herkese iyi Potter'la... Pardon. Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, siz bize görevler göndermişsiniz. Biz de onları yapacağız.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Ela'nın Brawl Stars oynuyorum videosunun yorumları açıktı. Ve Ela da orada istekleri söyleyebilirsiniz demişti. Ela'nın minişlerini zorla hashtag ile istek gönderecektiniz ve biz de bunları yapacaktık. Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Böyle Ela ile bir okuduk da gerçekten komik ve ilginç görevler de var. Acaba Voldemort Harry... Yok yok, öyle bir şey olamaz ya. Harry asla yenilmez.
Hu hu. Harry Potter dünyasından mor çiçeğe, gerçek dünyaya gel, kitaplar dünyasına gitme.
Harry Potter dünyasından mı? Harry Potter dünyasında olmayı çok isterdim ama biz saçma sapan bir miniş dünyasındayız. Hiçbir işe yaramıyor.
Video şu anda kapatıp gitmek isterdim senin için mor çiçek ya. Of, neyse.
Neyse, en iyisi biz artık geçelim değil mi?
Evet, tabii ki de evet. İlk isteğimiz gelsin o zaman. Arkadaşlar bu arada istekleri biz okumayacağız. Bal köpüğüyle Kıvırcık okuyacak.
Merhaba. Neyse artık biz gidelim. <laughs> Kitabımı okuyacağım. Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı kitabımda Voldemort'la Harry'nin savaşmasındaki sonuçları görmek için çok heyecanlıyım. Neyse artık biz gidelim. Bay bay. Kitabım neredesin? Ah buradaymış işte. La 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 la. Hangi sayfada kalmıştık? Evet artık biz gelelim. Oy. O zaman ilk yorumu ben okumakla başlıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ilk yorumumuz hashtag Ela'nın minişlerini zorla simli kristal kopya çeksin. Suçu mor çiçeğe atsın ama suçlunun simli kristal olduğu anlaşılsın ve simli kristal okuldan atılsın. Gerçekten çok yaratıcı bir yorum.
Bu bana göre çok karmaşık. Beynim almıyor. Beynim.
Tamam o zaman biz mor çiçekle simli kristali çağıralım.
O zaman sahne gelsin.
Çocuklar sınavınız 40 dakika. Ben sınav boyunca böyle gezeceğim sıraların arasında. Yani lütfen doğru düzgün yapın. Sıraların arasında gezeceğim dediğim gibi. Bakayım saate. Sınavınız başlamıştır.
Şuradan bir şeyler atayım ben iyisi ben. Evet. Kalemim yere düştü. Aşağıdakilerden hangisi beş duyu organımız değildir? A.
Kral Şakir kitabım düştü.
Kulak, B.
<clears throat> Evet, sınav devam.
Burun, C
<clears throat>
baş. Sıktı be. En iyisi ben resim yapayım.
Çocuğum sınavını bitirdin mi, resim yapıyorsun bakayım?
Evet Bobby hocam.
5 dakikaya sınav bitecek. O zaman soruları sen yanıtlayacaksın, tamam mı?
Tamam hocam.
Güzel. Bu kadar hızlı yapman şaşırttı beni doğrusu. Bu arada kağıdını da yerden al. Oğlum sen de uykun mu geldi nedir?
Pardon hocam. Gerçekten gece boyu acayip çalıştım da.
Hı hı. İnandım. Zaten sabahlara kadar Brawl Stars'ı oynamadığını bilmiyorum, duymadım, anlamadım. Evet, saf tiriyim ben.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? En iyisi mor çiçekten kopya çekeyim.
Hı? Ne yapıyorsun sen ya?
Hı? Kalemim yere düşmüştüm de pardon. Çok sakarım biliyorum.
Ha, tamam. Sınav kağıdıma bakma ama, tamam mı?
Tamam.
Bu C olacak. Tamam, 8. soru. Ay. Hala burada mısın? Almadın mı kalemini?
Pardon. Yazım sildi de. <laughs>
Tamam. Tamam, 9. soru D. İyi misin arkadaşım? Ay, iyiyim de D şıkkı yok. Ha, ne D'si, B, C diyecektim. 10. soru A şıkkı. Tamam. İşaretli. <gasps> Sen benden kopya çekiyorsun.
Mor çiçek benden kopya çekiyor.
Hayır, o benden kopya çekiyor.
Asıl sen benden kopya çekiyorsun.
Ne oluyor burada?
Öğretmenim mor çiçek benden kopya çekiyor.
Asıl o benden kopya çekiyor. Yeter. Peki kim kimden kopya çekiyor çocuklar? Gören var mı? Hocam ben gördüm aslında. Söyle bakalım.
Hocam kalemim düştü bahanesiyle simli kristal geldi hocam. Birazcık bakıyordu. Ben dedim sonra belki simli kristal yapmayı bırakır diye. Sonra ben önüme döndüm hocam sınav kağıdıma. Mor çiçek de önüne döndü. Sonra öğretmenim sonra Çiçi yine geldi. Bakmaya başladı öğretmenim. Ben yine gördüm. Pardon Çiçi demişim hocam. Simli kristal yine bakmaya başladı mor çiçeğin sınav kağıdına. Sonra hocam ben yine gördüm. Sonra simli kristal birden hocam benden kopya çekiyor mor çiçek diye bağırdı hocam. Ama aslında hocam kopya çeken simli kristal. Tamam simli kristal doğru müdürün odasına.
Ama hocam.
Hocam yok müdürün odasına. Gel. Çocuklar size sınavın 2 dakikası kaldı zaten. Bitirdim herkes sınavını. Evet hocam. Bitirdim hocam.
Evet. Evet.
Tamam ben sınav kağıtlarını toplayıp geliyorum hemen o zaman. Sınav kağıtlarını topladıktan sonra müdür hanımın odasında. Uçan dürüm babaya bindiler ve sevgili acılı Adana dürümün yanına gittiler. Müdür hanım sonra filaca <clears throat> efendim ben
<laughs> Müdür hanım Pir Necati okuyor. Adı neymiş? <laughs>
<clears throat> Evet. <clears throat> Bu öğrenci kopya çekerken yakalandı efendim müdür hanım yani. Sonra üstelik arkadaşını da suç attı. Bunun için lütfen gerekli cezayı verelim bu öğrencimize. Bir de üstüne üstlük kitabımla dalga geçiyor. Kesinlikle okuldan atılması lazım.
Dalga geçilecek gibi değil ki. Bunu benim kardeşim 4 yaşında onu şu anda onu okuyor.
O kadar kötü mü ya? Neyse, okuldan atılman için en yakın zamanda dilekçelerimizi yazalım o zaman değil mi müdür hanım? Çünkü kopyanın cezası bu olmalı. Evet kesinlikle ben de gençliğimde kopya çekmiştim. Hem o benim kitabımla dalga geçti. Okuldan atılacak.
Okuldan atılmak istemiyorum. Sıradaki Ben okuyacağım. Neyse. Hashtag Ela'nın minişlerini zorla. Krema ben bir ineğim diye masadan atlasın.
Böyle görev <laughs> ben yapmaktan utanırdım ya. Bu nasıl bir görev? <laughs> Bir de ben bir ineğim.
Krema.
Biri beni mi seslendi? Tam da en sevdiğim kemiğimi yiyordum.
Senin için acayip bir zor görevimiz var.
Ne kadar zor olabilir ki? Hiçbir şey altın kemiği taştan çıkarmak kadar zor bir şey olamaz. Size o anımı anlatayım mı? Bakın bir gün...
Kayıttayız.
Tamam.
Şimdi bir masa getirirsin lütfen.
Masa. Masa. Masamız geldi.
Yemek.
O Brix, lütfen gider misin? Bu benim görevim. Maşallah ayı gibi de gitmiyor ki üstünden. Ben zaten bir ayıyım. Lütfen şu yemeği alabilir miyim? Ay, şu yemeği alabilir miyim? <clears throat> Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce küçük bir teknik aksaklık oldu. O yüzden konuşamadım. O yüzden özür dileriz. Evet, artık benim mükemmelize görevimi söyleyebilir misiniz?
Mük deseydin daha iyi olurdu. Neyse. Oh, tamam, o zaman görevini açıklıyorum. Bu masanın üzerine çıkıp ben bir ineğim diye bağırıp atlayacaksın.
İşte karşınızda o sahneler. İlk öncelikle saçmalık tozunu bayağı arttırıyoruz burada arkadaşlar. Lütfen saçmalık görmek istemiyorsanız videoyu ilerletin. Çünkü aşırı saçma bir görev. Evet. Hadi bakalım. Ben bir ineyim, ben bir ineyim. Krema arkada prova yapıyor da ben bir ineyim sütümü için. <clears throat> Tamam, ne kadar zor olabilir ki? İlk önce masaya çıkacağım. Oh! Sen daha masaya çıkmayı beceremiyorsun Krema. Umarım aşağı atlarken kolunu falan kırmazsın. Daha masaya çıkmayı beceremiyorsun çünkü. Hadi ama heyecanlandım sadece. Bana ilk kez görev geliyor da, daha doğrusu LPSLA TV ilk kez görev yazıyor.
Ben seni uçarak çıkartabilirim.
Gerek yoktu ama teşekkürler.
Herkesin heyecanla beklediği sahneye sanırım gelmiş bulunmaktayız. Çok uzattık. Atlıyorum o zaman.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Ben bir ineğim. Ben bir ineğim diye masadan aşağı atlayan genç akıllara zarar. Şok miniş haberde.
Ben bir ineğim diye bağıran bir miniş. Delirmiş sanki.
Ben bir ineğim. Kameralarımıza saldırdı.
Susun! Bu şarkıya bir şey daha ekleyeceğim. Ben bir ineğim, sütümü için. Ben bir ineğim, sütümü için.
Aa, çok mantıklı. Aa.
13 dakika.
Evet, senle provalara başlayalım dostum.
Sonraki göreve geçelim.
Pardon da siz neredesiniz?
Pardon, Masa kardeş bizi kapatmış da. Masa kardeş gider misin?
Tabii. Evet, sağ salim bir şekilde diğer göreve geçebiliriz. Hemen ben okuyorum değil mi?
Evet.
Tamam, o zaman hemen okuyorum. Evet. Evet, okuyorum. Kemik hayatında ilk kez kitap alsın. Ve ama bir sokak satıcısından alsın kitabı. Sonra aldığı kitap korsan kitap olsun ve isyan etsin. Yani dolandırılmış, hayatında ilk kez aldığı bir şeyden dolandırılmış gibi bir şey. Evet, Kemik'i çağırıyoruz. Kemik!
O zaman biz gidelim.
Evet, çöpten 3 tane kitap buldum. Hepsi de korsan zaten. Yani gerçek basım değil. Tanesi 30 liraya iyi bence. Evet.
Hoppedi lay lay lay, çık villo.
Abicim bak, kitap ister misin be? Korsan, pardon, gerçek abicim be. Abi uzaya gitti maşallah ya. Heh, geri geldi.
Diğer dünyaya yolculuk ettim de kesinlikle mükemmel, tavsiye ederim, güzel güzel.
Abicim diğer dünyayı falan boş ver. Bak güzel korsan <clears throat> gerçek baskı kitaplarım var be. İster misin, alır mısın reis be?
Hayatımda hiç kitap almadım ama bir deneyelim. Şunu almayayım.
Harry Potter ve ne? Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Tamam efendim, buyurun.
Kaç lira?
30'du ama ben sana 50'ye vereyim be abim.
Saftirik değiliz oğlum. 20 lira daha fazla yapıyoruz.
Ama bana ne? Umurumda değil. Alacağım.
Abi saptırık çıktı be. Tabii abi tabii. Mük bir korsan baskın <clears throat> yani mükemmel bir gerçek baskın kitabı da olmasın mı? Hem de neymiş bakalım, Harry Potter. Evet abim. İstersen mor bir fil gördüm sanki ile macera ne? Macera devam ediyor. Evet, sarı bir aslan var üstüne. Bunlar da var abim.
Kral Şakir kitapları bunlar. Ama Kral Şakir kitapları normalde kalın kapaklı olur. Ama bunlar kalın kapaklı değil ki. Acaba sahte mi ki?
Abim boş ver be kalın kapaklıyı. Ha kalın kapaklı ha ince kapaklı ne olacak be abim? Hadi sen parayı ver hadi. Üçünü de bak, üçünü sana 175'e veririm be abim. Üçü bak 175 aşırı ucuz.
Bir şey soracağım da Kral Şakir'in kitapları eğer yani sahte ise kesinlikle hayır almam. Ben bu gerçektir bence, bunun gerçek.
Yok abim, Kral Şakir kitaplarını da al. Vallahi al yani, çok güzel.
Ay, tamam. Biraz araştıracağım belki olur.
Biraz şüphe duydu ama umurumda değil. Sattım hepsini. <clears throat> Parayı vermedin zaman. Parayı ver.
Kaç lira?
Toplam 170 demiştik ama adam da kandırıyorum ama sana 200 olur be abim. 200, 200. Hadi 200 ver abim. Teşekkürler abim. Hayır, korsan kitap okumalar. <clears throat> Yani neyse artık satın aldın zaten, bir önemi yok.
Şu kitaba bir göz atalım. Kandırıldınız mı? Sahte miydi? Nasıl bu olur? Zaten aynı şey var. Pişkin pişkin şey işte bu ya. Bir de pişkin pişkin yazmışlar kitap sahtedir diye. Utanmazlar. Bu kadar sohbetten sonra artık son göreve geçebiliriz. Evet, özür dilerim.
YouTuber ölmek gerek. Bu arada arkadaşlar biz videoyu birkaç gün sonra devam ettiriyoruz. O yüzden yani birkaç farklılık falan olabilir. Yani farklılık dediğim ışık falan yani. Bir de oje.
Evet, mekan da değişti.
Evet. Kıyafetlerimiz de değişti. O yüzden siyahlık görüyorsunuz burada. Neyse artık son göreve geçelim.
Evet. Biraz saçmalamaya başladık.
Evet.
Evet.
Son görevi kim okuyordu?
Ben de.
Daha sonra ölecek.
Şu videoyu bitireyim de bir rahat olayım ya.
Rahat öleyim diyecektin herhalde. Video bitince öleceksin ya.
Ne alakası var? Neyse hadi çeneni çok çaldık hadi.
Mor çiçek 5 dakikalığına görmezden gelsin.
Mor çiçeği 5 dakika boyunca görmezden gel demek istedim.
Okuman biraz ayıp.
Mor çiçek. Mor çiçek. Mor çiçek. Mor çiçek.
Alo mor çiçek.
Buradayım ya. Mor çiçek.
Mor çiçek, seni göremiyoruz.
Mor çiçek, görev için sen lazımsın.
Mor çiçek.
Hey, buradayım. Ay Ceren ya. Neredesin? Bal küpü, bir şey söyleyeceğim. Bal küpü, bir şey diyeceğim.
Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım?
Ay beni görmezden geliyorsunuz resmen. Yanında konuşuyorum, hiç bakmıyorsun.
Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım?
Arkadaşımı kurtarmalıyım. <clears throat> Bal küpü.
Aa, pardon.
He?
Pardon, pardon. Beni çağırıyorlar.
Ya kimse benimle ilgilenmiyor. Beni görmezden geliyorlar.
Ya da tamam.
Heh.
Biraz kalbini kırmış olabiliriz ama nasıl olsa görevi tamamladık değil mi?
Evet. Bugünkü videomuz da bitti.
Ya arkadaşlar yine görevlerinizi atarsanız yine seviniriz.
Evet, yine yapmaya çalışırız. Bir de
Çalışırız. Yapacağız. Görüşürüz.
bye bye.
Ben bir şey unuttum. Abone olur musunuz?
Like atar mısınız?
Arkadaşlar bu arada 100 abone geldiğini sırf sizin için bir şey sipariş ettim. Sırf siz 100 abone olduk diye.
Evet, o şeyi ben de biliyorum. Ama söyleyemem çünkü mükemmel bir şey gerçekten.
Arkadaşlar çok az bir ipucu vereceğim. O da AliExpress'ten.
Dın dırırın dın dın dırın. Az önce arkadaşını ittin ve öldü. Bırak beni. Ölmedim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Bay bay. Ölme vaktin geldi.
<laughs>